Bu çelikleri biz, şu elimdeki çelik İstanbul, Bursa oralardan temin ediyoruz. Bunlar ithal çelik. Bunları işleme soktuktan sonra bunlardan bıçak yapıyoruz. Bunların çelik kalitesi çok güzel. İşlendikten sonra da daha güzel hale geliyor. Bize kesilecek geliyor. Biz bunları kendimiz kesiyoruz.
Kesiyor, döverek şekillendiriyorsunuz.
Tabii döverek de şekillendiriyoruz.
Anladım.
Ayrıyeten bir de bu makaslarımız var. Bunlardan yapıyoruz bıçakları.
Makas çeliği, evet.
Makas çeliğinden. Tabii bunu da dövüyoruz. Bunu ocağa atıyoruz. Bunu e, karşılıklı çift kişi dövüyoruz. Biraz inceltiyoruz. Ondan sonra makasla tekrar kesiyoruz bunu. Ondan sonra tekrar bir işleme daha giriyor. Ondan sonra da bıçak haline kadar geliyor. Evet hocam, çelik çeşitlerimiz çok. Kalite kalite hepsi gidiyor. Ama biz dediğim gibi mümkün mertebe en kaliteli olanı almaya çalışıyoruz. Bulduğumuz müddet boyunca, temin ettiğimiz müddet boyunca en kaliteli olanı alıyoruz. Ve onları da bıçak haline getiriyoruz. İşte bu kullandığımız çelikler ithal çelik, C K yetmiş beş diye geçiyor.
Ya bir numaralandırması var yani özel.
Tabii bunların numaralandırması var.
Kalite standartları var mı?